Maçın oyuncusu ödülünü alan Victor Osimhen'le birlikteyiz. Öncelikle tebrik edelim. Galatasaray formasıyla son yedi maçta golünü kaydetti ve bir rekora imza attı. Bu formayla üst üste en çok gol atan oyuncu oldu. Aynı zamanda Şampiyonlar Ligi tarihinde Galatasaray formasıyla en erken golü kaydetti. Kendi performansı ve bu rekorlar hakkında neler söyler?
About these two records that you have broken, what would you like to say?
I mean, uh, first of all, uh, this win is really important, and I'm happy for the performance uh, myself and my teammates has put in. Of course, the opponent, they gave us a very tough time in the, in the second half, and to be able to be part of history in this great club is an amazing feat for me. And um, I won't be able to do this without the help of my teammates and the, and the coach and the staff. So I really say a big thank you. And also to the fans, I say a big thank you. And of course, we will continue to, to build on this momentum.
Tabii ki de ön, ön, e, galip olmamız çok önemliydi. Çok önemli bir maçtı bu. Takım arkadaşlarımın performansından çok mutluyum. Öncelikle onları tebrik etmek istiyorum. İkinci yarıda da rakip gerçekten iyi bir maç çıkardı ve bizi zorladılar. Ve baktığınız zaman e, çok önemli bir galibiyet aldık. Hem çalışanlara hem hocama hem de e, takım arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Ben tek başıma atmıyorum bu golleri, bu rekorları tek başıma kırmıyorum. Ve e, takıma da taraftara da çok teşekkürler. Bu momentumu üzerine de katarak devam edeceğiz.
Son olarak iki maçtır üst üste iç sahada maçın oyuncusu ödülünü aldı. Takım arkadaşlarına da bu ödülü bırakmayı düşünüyor mu? Her maç kendisi almaya başladı.
In another game, one of your teammates can get it. Uh, you have been getting it all the time.
I mean, uh, I won't be able to win this also, like uh, without the help of my teammates, without their motivation. And uh, this one and the previous one that I won also is for is for all of us. And uh, and I hope uh, that someone else is uh, from my teammates also wins this in the next in the next round. And uh, for me, just to give the performance, just to help the, the team. If I'm not scoring, if I'm not assisting, I'm trying to fight for, for every ball, fight, trying to fight for my teammates. And of course, I wish myself all the all the best and uh, more of this to come. But I mean, uh, if my teammates uh, wins this also, I will be so happy for them too.
Bunu da ben takım arkadaşlarım sayesinde kazandım. Tek başıma kazanmadım. E, iki maçtır da hep birlikte yapıyoruz, bunu başarıyoruz. E, başka takım arkadaşlarımın da kazanmasını isterim tabii ki de. Benim için önemli olan performansım, gollerimle, asistlerimle eğer yardımcı olamıyorsam ben mücadelemle yardımcı olmak isterim takım arkadaşlarıma. Ve takım arkadaşlarımdan biri bunu kazandığı zaman da çok mutlu olacağım tabii ki de.
Tekrar tebrik edelim.
Merhaba Galatasaray taraftarları ve futbol severler. Temsilcimiz Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'nde Bodo Glimt'i üç bir yendiği muhteşem maç Avrupa'da yankı uyandırdı. Sarı Kırmızılıların bu büyük zaferi ve Victor Osimhen'in sahadaki büyüleyici performansı uluslararası basında manşetleri süsledi. Hadi gelin Avrupa medyasının bu maça nasıl baktığına ve neler yazdığına birlikte göz atalım. Sportschau, Almanya. Osimhen'in tek başına şovu.
Galatasaray'ın süper yıldızı Victor Osimhen, Bodo Glimt karşısında adeta tek kişilik bir ordu gibiydi. üçüncü ve otuz üçüncü dakikalarda attığı iki golle maça damgasını vuran Nijeryalı forvet, bir de Yunus Akgün'ün golüne asist yaptı. altmışıncı dakikada gelen bu gol galibiyeti perçinledi. Leroy Sané de gol atamasa da sahadaki enerjisiyle göz doldurdu. Bu maç tam anlamıyla bir Osimhen şovuydu. Kicker, Almanya. Sahnede tek bir yıldız. Galatasaray, Bodo Glimt karşısında favoriydi ve bu rolü hakkıyla oynadı. Maçın kahramanı? Tabii ki Victor Osimhen. İki gol atıp bir de asist yapan Nijeryalı yıldız maçı adeta tek başına kopardı. Skor üç sıfıra geldiğinde Bodo Glimt'in direnci kırıldı. Sahada sadece bir gerçek vardı. Osimhen'in farkı. Foot Mercato, Fransa. Osimhen'den gol şöleni. Galatasaray, Şampiyonlar Ligi'nin ilk haftasında Frankfurt'a beş bir yenilmişti ama Liverpool'u bir sıfır devirerek toparlandı. Bodo Glimt karşısında ise sahadaki üstünlüğünü net bir şekilde gösterdi ve üç bir kazandı. Maçın yıldızı yine Victor Osimhen'di. İki gol atan Nijeryalı forvet belki de dört ya da beş golle maçı tamamlayabilirdi. Bu adam durdurulamıyor. L'Equipe, Fransa. İstanbul'da Osimhen fırtınası. Galatasaray Bodo Glimt karşısında adeta sakin bir akşam gezintisi yaptı. Maçın kahramanı mı? Tabii ki Victor Osimhen. Liverpool maçında galibiyet golünü atan Nijeryalı yıldız bu kez üçüncü ve otuz üçüncü dakikalarda iki gol birden buldu. İlk gol Mario Lemina'nın müthiş top çalmasıyla geldi. İkinci gol ise rakip savunmanın hatasını affetmedi. Osimhen yetinmedi. İkinci yarıda topu kapıp Yunus Akgün'e asist yaptı. Yunus ilk şutunda kaleciye takılsa da ikinci denemesinde ağları havalandırdı. As, İspanya hataları affetmedi. Galatasaray, Norveç ekibi Bodo Glimt'in hatalarını mükemmel değerlendirdi ve sahasında üç birlik net bir galibiyet aldı. Türk temsilcisi dominant oyunuyla Şampiyonlar Ligi'nde fark yaratıyor. Mundo Deportivo, İspanya. Osimhen yıkıcı modda. Galatasaray, evinde oynadığı iki Şampiyonlar Ligi maçında da rakiplerine geçit vermedi. Liverpool'u deviren Sarı Kırmızılılar bu kez Bodo Glimt'i farklı yendi. Ve tahmin edin kim başroldeydi? Elbette Victor Osimhen. İki gol atıp bir de asist yapan Nijeryalı yıldız elit forvet tanımını yeniden yazıyor. Galatasaray, Osimhen'le Avrupa'da fırtına gibi esiyor. Goal, İtalya. Osimhen'e Şampiyonlar Ligi kralı diyelim. Galatasaray, Şampiyonlar Ligi'nde üst üste ikinci galibiyetini aldı ve bu zaferin mimarı Victor Osimhen oldu. Bodo Glimt karşısında yıkıcı bir performans sergileyen Nijeryalı yıldız üç birlik galibiyeti adeta tek başına getirdi. Galatasaray'ın yaz transfer döneminde Osimhen için yaptığı yatırımın nedeni şimdi daha net anlaşılıyor. Türkiye'de ligin kralı olan Galatasaray, Osimhen'le Avrupa sahnesinde de parlıyor. Peki siz bu maç ve Osimhen'in performansı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yorumlarınızı aşağıya yazmayı unutmayın. Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi yolculuğunu desteklemek için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.